Türk futbolunun kalbi burası. Merkezi o kadar güzel bir yere yapmışlar ki bu tesisleri. Bir tarafta Riva plajları, orman diğer tarafta, bir yanda da Riva Deresi. Milli takımımız antrenmanlarını bu tesislerde yapıyor. Gururumuz futbolcular Beykoz'un mis gibi havasında arttırıyorlar kondisyonlarını. Antrenman sahaları, dinlenme yerleri ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun idari binaları Beykoz Riva'da bulunuyor. Çok huzurlu bir yer Beykoz. İstanbul'un en güzel mesire alanları, plajları, kumsalları burada. Milli takımımıza yürekten başarılar diler Beykoz ilçesi. Burası Beykoz.